Won't be there when you get home. By now there's someone else that hears you cry.
Ünlü yetenek yarışması American Idol'un galibi David Cook ikinci albümü This Loud Morning'i piyasaya sürdü. 2008 yılında yarışmayı kazanmasının hemen ardından ilk albümünü çıkaran müzisyen kısa sürede müthiş bir satış rakamına ulaşmıştı.
Leave you with a broken heart, but wherever we are, we're miles apart. I know that we tried, but this is
Bu albüm için açıkçası her albümde şansımın da yardımıyla elimden gelenin en iyisini yapıyorum ve bu çalışma bize iyi bir başlangıç oldu diyebilirim.
For this record, and really for every record I've done, I always just try to outdo my acting. And both fortunately and unfortunately, the last record gave us a really great, starting off point, to go 1.3 million records on a debut album
İlk albümde 1.3 milyon albüm satışı gerçekten muazzam bir rakam. Bu büyük başarı ve bu albümde gerçekten hem müzikal anlamda hem de güftelerde kendimi aşmaya çalıştım, evet.
is awesome. It's a big deal. And so now with this record, I really tried to outdo myself musically and lyrically. We tried, but this is the last goodbye.
David Cook bu albümün kayıtlarında normalden daha fazla zaman harcamış.
We were almost beautiful, a broken piece of art put on display. I'm not sure which process I prefer.
Hangi çalışmayı tercih ettiğimden pek emin değilim.
I know I've always been kind of like, I'm going to trust my gut, let's get this done and move on kind of person when it comes to working on records.
Hep hadi kendime güveneyim ve daha da ileri gideyim derim ama bu albüm çalışmalarında bir yıldan fazla sürebiliyor.
And so to sit in a studio for a year and a half and
Stüdyoda böylece oturmak ve tüm detaylarla yoğunlaşmak da var. Ya da içimizden geldiği gibi biraz daha spontane çalışmalar yapabiliriz.
get so like detail oriented as to like sit for a couple days and figure out which kick drum sounds the best on a particular song, you know, that was a little out of my wheelhouse.
İkisi de farklı tabii ama bu da bir macera. Ben son albüm çalışmalarımızdan çok mutluyum. Çıkardığımız işle onur duyuyorum.
But I learned a lot about myself in this process, and I'm glad I went on that journey.
Gerçekten.
And the end result is a record I'm really, really proud of.
David Cook'un yeni albümü This Loud Morning müzik raflardaki yerini aldı.